Merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Yasak Elma dizisinde tanışıp arkadaşlıklarını aşka dönüştüren ünlü oyuncu Nesrin Cavasade ve sevgilisi Gökken Alkan önceki gün nişan taşında objektiflere yansıdı. Cavasade panik halleriyle dikkat çekerken Gökken Alkanı kameralardan kaçırması şaşırttı. Sosyal medyada yaptıkları aşk dolu paylaşımlarıyla magazin dünyasının en güzel çiftlerinden olan Yasak Elman'ın şahikası Nesrin cevasaydı ve kendisi gibi oyuncu olan Gökken Halkan Nişantaşı'nda görüntülendi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle.